Atlar, atlar ölümsüz anasını satayım.
Aa.
Boş ver. Adam ölür.
Oğlum benim var ya bay...
Come here. Aman oğlum.
Come back here.
Oğlum. Seni var ya.
Come back here man.
Come here man. Oh, oh, calm down. Oh. You fight good man.
Geldim Kerem. Arkadaşıma mı saldırıyorsun lan?
Oh. Al sana.
Hı.
Bırak lan beni. Oh. Oh. Oh.
Get out.
Oh. Lan boğuyordum adamı.
<laughs> Ben öldüm. Kill him.
Jesus Christ.
<laughs>
Lan bıçak atıyor.
Onu nasıl satayım?
Don't throw knife man.
Psikopat.
Are you are you crazy?
Ne oluyor?
Al sana. Oh, oh, dur, dur, bırak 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 bırak.
Hey man. Get out of here. Now. Kerem burada ben varım. Lan cesedim var.
Hayır. Yetiştim, yetiştim, geldim, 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 geldim. İyi misin Enes?
Cesedim burada. Bu kim?
Olamaz. Senin ikinci ikizin. Enes çarptı.
Oğlum bu kim lan? Oğlum benim işim ikizim yok lan.
Mad Liberator, Def Operator, Rock the data.
Oh, ne yapıyorsun?
Ben var ya ben. Bu ilerideki denize gidip oradan iki üç tane balık tutarım, gel. İzle.
İlerideki denize. Dur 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 gel geri gel geri geri. Ben ben, ben de ilerideki denize ilk giderim.
Hayır, ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
<laughs> Geliyor.
<laughs> Geliyorum.
Kaçma.
<laughs> Ben gittim ki. Gittim ki.
Hayır ya.
Geldim ki. Geldim.
İpi atacağım.
Geldim. Oh oh oh.
E, ipim girdi, ipim girdi.
Oh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aa, ipim girdi. Hayır, ben kazandım. Hadi gel.
Sigaran var mı bana da?
Yakın bir kasabaya gitmemiz lazım. Hayvanları satacağız.
Tamam. Valentine'e gidelim. Benim orada tanıdıklar var.
Harbi mi düğün? Valentina çok uzak ama.
Sanırım.
Emerald Ranch'ta tanıdığım var, tanıdığım.
Hmm.
Senin Valentina'da olabilir ama benim de Emerald Ranch'ta. Duydun mu?
Emerald Ranch nere oğlum?
Yakında. Takip.
Güzel güzel. Sevdim seni.
Ben seni daha çok.
Benim kadar olamaz. Abi at yoruldu.
Hızlı ol. Geride kalanı çok şey yaparlarmış. Anlarsın ya.
Benim yapıyorum.
Ya Türkiye'yi biliyor musun sen?
Biliyorum.
Lokum mokum var. Hamamları ünlüymüş.
Evet. Evet.
Oraya gideceğiz yakında.
Oğlum sen bilmiyor musun? Ben Türk'üm zaten.
Nasıl?
Allah'ım yarabbim. Oğlum bıyıkları görmüyor musun ya?
Harbi
Hani TikTok'ta pala bıyık abi var ya, o benim işte oğlum.
mi diyorsun?
Gizlice çekmişler beni atmışlar ya. Keratalar. Ama tabii şu an mezardalar.
Bak ya. Oo!
Ne oluyor lan orada?
Arkadaşınıza olan şeyleri gördüm.
Aa.
Geçmiş olsun.
Çekil başımdan. Onunla daha yeni tanışmışım, anlıyor musun?
Size yardımcı olabilirim beyefendi.
Ne yardım edeceksin lan? Ne yapabilirsin ki?
Sizin yeni arkadaşınız, sizin yeni arkadaşınız ben olabilirim. Ben hem trenlerde, beyefendi sakin olun, o silahı indirin.
Tanıt kendini. Tanıt kendini.
Dedim ya, ben trenci Jack. Avcılıkla ilgilenirim hobi olarak. Siz ne yaparsınız beyefendi?
Ben beni çok tanımana gerek yok ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamamdır.
Bir dakika, bir dakika sen bana bak bakayım. Sen bayağı benziyorsun ha.
Harbi mi diyorsun?
Yani arkadaşıma.
E,
Ama önce onu gömmek istiyorum.
tamam o zaman beyefendi. Ya, tamam.
Kaz lan mezar.
Küreğimi getirdim beyefendi, gel. Çaktırma.
<laughs>
Şurası mezarlık olsun. Beyefendiciğim burası mezarlık işte. Arkadaşlarınız için hazırladım.
Arkadaşım sonsuza dek burada yatacak ha.
Ya. Beyefendi.
Beyefendi. Beyefendi kusura bakmayın. Eski karımdan ayrıldığımdan beri alkolik bir insan olmuşumdur hep.
<laughs> Bu ne oğlum? Hayvan gibi ses geliyor. <laughs> Aa.
Beyefendi. Beyefendi iyi hissetmiyorum.
Ne oluyor?
Beyefendi duramıyorum.
Ne oluyor lan?
Alkolikliğim tuttu beyefendi.
İsmin neydi? İsmin neydi?
Ee,
Ne yapıyorsun?
tre, tre, tre.
Kendine gel lan. Aa!
Lan ne oldu? Giden, para gidelim.
Hadi gel biraz <laughs> Bir
Merhaba. Merhaba, evet evet bana bakın. Seni var ya, seni var ya.
Selamun aleyküm.
Seni yatakta fena şey yaparım.
Address me with your eyes there.
Duydun mu beni?
Bira ver lan.
Lan lan.
Bira ver lan.
Ne bakıyorsun lan ters ters?
Arkadaşıma ne sordun?
Oğlum. Oh, oh, oh. Al sana. Vur, vur. Sen kime vuruyorsun lan? Seni bitiririm lan.